Omurga kırığı var. Siyah gördüğümüz nokta aktif bir kırık, yeni olan bir kırık. Gördüğümüz kırık akut bir kırığı gösterir. Bu hastanın ağrısı dayanılmaz olur. Yapay zekanın kendisine de sorduğunuz zaman oraya o yapay zekayı kodlayan, onları sorduğunuz sorunun cevabını aldığınız kısmı kodlayan kişinin sorduğu kişi, kurum, bilgi aldığı kaynak çok önemli. Dolayısıyla nasıl ki bir dönem her soru Google'a sesli veya yazılı olarak sorulup cevap alıyorduysak ve bu cevaplar da hiçbir zaman doğruluğu net olan cevaplar değildi. Çünkü onu hazırlayan, onu kodlayan, onu yazan kişinin bilgisi, tecrübesi, ondan yararlandığı kaynak çok önemliydi. Yapay zekada da siz sorduğunuz zaman burada bir, sizin soru şekliniz. İki, yapay zekanın kendisi, siz örnek veriyorum bir E K G çektirdiniz, işte göğsüm ağrıyor, kalbim sıkışıyor dediniz ve E K G'yi yapay zekaya fotoğraf olarak sundunuz. Yapay zekanın size vereceği şey kendini de garantiye alarak sağlamak, çünkü hukuksal problemler de var. Ben bir hekim değilim diye başlar ve yorumlar. Bu yorumda o E K G'nin kendisinin normal ritimde olduğunu ve her şeyin normal olduğunu söyler. Ama sizin o andaki o göğüs ağrınız oradaki bir başka problemden kaynaklanabilir. Yapay zeka bunu ayırt edemez. Ya da bir kol ağrınız varsa, kolda uyuşma varsa bu boyun fıtığından da olabilir. Siz ona sadece boyun M R'ınızın raporunu gösterirseniz o size sadece boyun M R'ınızın raporunu verir. Bütünsel bakamaz, bütünsel yorumlayamaz. Şu andaki mevcut yapay zekanın verdiği bilgi, verilere göre söylüyorum bunu. Zaman ne olur onu bize zaman gösterecek ama şu anda sizin ona verdiğiniz bilgiyle sizin aldığınız cevap sınırlı. Lütfen hekiminize başvurun. Hekiminiz eğer bütünsel yaklaşıyorsa yapay zekadan çok daha sağlıklı, çok daha garantili, çok daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Hekim bilgisiyle hareket edin. Aksi takdirde zarar görebilirsiniz. Tanıyı yanlış koyabilir, yanlış yorumlayabilir. Fakat şurada mesela rengi siyah olmayan yine çökme kırığı var. Şurada yine çökme kırığı var.
Mutlaka hekime başvurulması gerekiyor. Google veya yapay zekaya sorulan sorulardan aldığınız cevaplar sizin sadece o anki kafanızdaki karışıklığı giderir. Tanının adresi hekim. Hekimde de mutlaka ve mutlaka kendisinin